İyi günde.
Kötü günde.
Başrollerinde Gökçe Bahadır ve Selahattin Paşalı'yı buluşturan Ömer dizisinin oyuncuları sezon finali yemeğinde buluştu. Sahne ünlü akınına uğradı. Şarkılar hep birlikte söylendi. Mikrofonu ele geçiren Gökçe Bahadır'a rol arkadaşları danslarıyla eşlik etti. Gecenin yıldızı ekip arkadaşlarının alkış yağmuruna tuttuğu Cannes ödüllü Merve Dizdar oldu. Bütün bir gece eğlenen oyuncular çıkışta gazetecilerle bir araya geldi. Dizinin başrolü Gökçe Bahadır'ın dilinde çok sevdiği ekip arkadaşları vardı.
Mutlu bir ekip aslında ve iyi bir ekip, birbiriyle sürekli e, alışverişte olan ve birbirini sürekli destekleyen bir ekip. E, birbirinin iyi olması için e, uğraşan bir ekip. E, o yüzden bunun, yani bu da ekrana yansıyor diye düşünüyorum ben. E, çok seviyorum çalıştığım ekibi. Çok mutluyum onlarla olmaktan.
Bana oğlumu getirdiniz ya. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Son zamanlarda ekranlarda hızla yükselişe geçen Selahattin Paşalı final yemeği tarzıyla olay oldu. Şalvar pantolonu ve sandaletleriyle geceye katılan oyuncu rahatlığından ödün vermemişti. Selahattin Paşalı'dan ailem dediği rol arkadaşlarına övgü gecikmedi.
Gene bir aile yakaladım kendi adıma. Ee, bu tarz bir aile hissiyatı hissetmek istiyor insan. Ee, o yüzden çok mutluyum burada.
Ünlü oyuncunun dakikalar önce Cannes Film Festivali'nde aldığı en iyi kadın oyuncu ödülü nedeniyle ekip arkadaşlarının avuçları patlarcasına alkışladığı Merve Dizdar'la ilgili samimi itirafı geceye damga vurdu.
Kimse bilmez bunu. Geçenlerde söyledim. Ben tiyatroda onun asistanıydım. Ee, o kadar eskiden tanıyorum onu. Bugünlere gelmesi çok büyük bir gurur. Ben onun e, salonda yeri siliyordum. Onun oynadığı yeri siliyordum. Ve çok gurur duyuyorum. Yani benim kızıma anlatacağım çok güzel bir hikaye var burada.
Şimdilerde başrol oyuncusu olan Selahattin Paşalı bir zamanlar Merve Dizdar'ın asistanı olduğunu tüm mütevaziliğiyle paylaşmaktan çekinmedi.
Gözlerinize doluyor hatırlarken şu anda o anları.
Yani çok şanslıyım ya, çok şanslıyım. Gerçekten Merve'yi hem hayatımda olduğu için hem onunla oynadığım için hem onu tanıdığım için hem sıfırdan. Bu arada o zaman Merve'nin de sıfırdan başlangıcıydı.
Ee, hiçbir şey yoktu bizim hayatımızda Merve ile. O sıfırdan, ikimizin de sıfırdan belirli bir yer, bir yerlere gelmemiz bizim için çok değerli.
Ne olur topla kendini Ömer. Ne olur kardeşim.
Arkadaşlarının alkış yağmuruna tuttuğu Merve Dizdar o anları mikrofonlarla paylaştı.
Çok mutluyum. Yani genel olarak da çok mutluyum zaten ama bugün Ömer'in son sezon finali yemeği vardı. Çok mutluyum bu dizide olmaktan. Yani ekip arkadaşlarım, tüm herkes çok güzeldi içerisi ya, görmeniz lazım.
Dizide güçlü baba duruşuyla dikkat çeken Barış Falay seyircisinin ilgisini değerlendirdi.
Aslında en güzel sıcak tepkiyi biz sokaktan alıyoruz. Ee, sokaktan da çok güzel cevap geliyor. Ee, herkes her şeyin çok net farkında bence. Ee, mutluyuz o yüzden de.
Rolü için bıraktığı sakallarına da bir hayli alışmış olacağını düşündüğümüz ünlü oyuncu cevabıyla bizi şaşırttı.
Ya ben sakal sevmiyorum, yalan olmasın. Çok sevmiyorum, çok hoşuma giden bir şey değil. Ee, ama işimle ilgili sevmediğim bir sürü şeyi yapıyorum. Ee, yükseklerden de atlıyorum, hiç hoşlanmıyorum falan ama yapıyorum. İşimi seviyorum çünkü.
Barış Falay'ın oğlu Mavi Rüzgar, Türkiye Yelken Federasyonu'nun düzenlediği yarışın son ayağında Türkiye ikincisi olarak ülkemizi temsil etme hakkı kazanmıştı. Oğlunun başarısıyla gururlu ancak biraz da endişeli bir baba vardı karşımızda.
Rüzgar sörfü yapıyor, Türkiye ikincisi oldu. Ee, güzel bir emek harcadı kendine. Biz de olabildiğince destek olmaya çalıştık. Ee, yurt dışındaydı, İtalya'daydı e, Dünya Kupası'nda fakat ne yazık ki hava yoktu. Doğa sporu bu. Ee, <laughs> yarışamadan bu gece döndü. Benim de aklım onda biraz.
Gecenin özeti dizinin genç yeteneklerinden Çağla Naz Kargı'dan geldi.
Çok güzeldi, çok keyifliydi, çok eğlendik hep birlikte. Güzel vakit geçirdik, vedalaştık. Ee, birkaç ay sonra zaten tekrar birlikteyiz. Mutluyum.